Merhabalar arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Talha Ünlü. Acil Yayınları'nın sonbahar ödev föyünün birinci dereceden 1 ve 2 bilinmeyen denklemler testini çözeceğiz. Haydi çözelim. Bu denklemi birinci soruda ne yaparsın? Payda eşitlersin. Bunu sen de biliyorsun. 2 ile çarptım burayı. Paydalar aynı oldu. 6x eksi 2. Aynı paydada olduğu için 4'ü artık yazmıyorum. Ama eksi olayına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada eksi olduğu için eksi 2x, bak bu eksi buraya da geldi. Eksi 1 eşittir. Hocam burada da 1 var. 4 ile çarp o zaman. Burası da 68. Hop hop 4x eksi 3. Karşıya attım 68'e 3 71 yaptı. X de 71 bölü 4 olarak karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Birinci sorumuz bu şekilde. Denklemin çözüm kümesi hangisidir? Şimdi paydası aynı olan ifadeler var. Bunları eksi 2'yi buraya atayım, artı ile uğraşayım. Bunu da buraya atayım. 2 eşittir 4x artı 1 bölü x artı 1 eksi. Bak bunu buraya attım. 2x eksi 1 bölü x artı 1. Şu nereden geldi bilmiyorum. Şimdi paydalar aynı olduğu için şu şekilde yapabilirim. 4x'ten 2x çıkarttım. 2x. 1'den eksi eksi 1 2 yaptı. 2x artı 2 bölü x artı 1 eşittir 2. Burada şu şekilde yapabilirsin burayı. 2 parantezini aldın x artı 1. Buradan da x artı 1 eşittir 2. 2'ler gitti mi? Gitti. 2 eşittir 2. Eğer bir denklemde böyle x'li ifade gidip doğru bir sonuç, bakın doğru bir sonuç geliyorsa 2 eşittir 2. Bu denklemin çözüm kümesi normalde reel sayılardır. Ama payda da 1 var. Yani ben bu ifadeyi asla 0 yapamam. O yüzden bu reel sayılardan 1'i, yani aşağıya 0 yapan eksi 1'i özür dilerim, x artı 1'i 0 yapan değer olan x eşittir eksi 1'i çıkartmam gerekiyor. Dolayısıyla Bursa şıkkı doğru olacaktır. Üçüncü sorumuzdayız. Köşegen sayısı olmak üzere k, en kenarlı bir çokgenin köşegen sayısı bu formülle bulunur demiş. Köşegen sayısı kenar sayısının 7 katına eşit olan çokgen kaç kenarlıdır? Yani k'nın ne olmasını istiyoruz biz? K'nın 7n olmasını istiyoruz. Yani oraya 7n yazıp denklemi çözeceğiz. N çarpı n eksi 3 bölü 2. N'ler gidecek. 14 eşittir n eksi 3. N de buradan 17 gelmiş olacak. Üçüncü sorumuz bu şekilde çözüldü. Dördüncü sorumuzdayız.
Denkleminin tam sayılar kümesindeki çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Şimdi bunu çözerken 3x, bunu buraya attın 10 dedin. X eşittir 10 bölü 3 geldi. Bu tam sayı mı? Tam sayı olmadığı için burada eleman yoktur dedik dördüncü soru. Beşinci soruda x'i sormuş yine. Burada içler dışlar çarpımı da yapabilirsin. Payda eşitleyip yavaş yavaş da gidebilirsin. Biz içler dışlar çarpımı yaparak gidelim. 1 dedim. 1 eşittir. 3 ile çarpıyorum orayı. 3 eksi 6 bölü x. Bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere. Bunu bu tarafa attım. 6 bölü x. Bunu da bu tarafa attım. 2. 2x eşittir 6'dan x eşittir 3 gelecektir diyorum burada. Altıncı sorumuzdayız. A1 gerçek sayı, bir kökü 2. Bir kökü ne demek? Onun yerine yazabilirsin demek. X yerine 2'yi gönül rahatlığıyla yazabiliriz. Yazdım 2. 2 yazdım. 6 eksi 1'den 5 bölü 3 eşittir. 2a artı 2 bölü 3. 11 bölü 3 eşittir 2a artı 2 bölü 3. Gitti. 9 bölü 3 çünkü 11'den 2 çıkarttım. Paydalar da aynı. 9 bölü 3 eşittir 2a. 2a eşittir 3'ten a eşittir 3 bölü 2 gelecektir. Bursa şıkkımız doğru cevabımızdır dedim. A ve B birer gerçek sayıdır. Denkleminin çözüm kümesi R olduğuna göre A çarpı B nedir? Şimdi çözüm kümesi R, yani tüm reel sayılar bunun çözüm kümesi ise hatırlayalım. Mesela AX artı B eşittir 0 denkleminde çözüm kümesinin reel sayılar olması için A'nın 0, B'nin de 0 olması gerekiyordu. Bu şekilde kurgulayalım sorumuzu da. Mesela x'in katsayısı A artı 2. A artı 2 0'a eşit olacak. Dolayısıyla A eşittir eksi 2. B eksi 3 değil. Bunu bu tarafa atacağım. Bak ne? Kural bir taraf 0 olması. Yani bunu bu tarafa attığımda burası B eksi 4 oldu. B eksi 4 de 0'a eşit olacak. Dolayısıyla B 4'tür ve çarpımı eksi 8 gelecektir. Adana şıkkımız doğru cevabımız. M ve N birer tam sayıdır. Denkleminin gerçek sayılar kümesindeki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre hangisi doğrudur? Şimdi yine bunu hatırlayalım. Boş küme olması için AX artı B eşittir 0'da A'nın 0'a eşit olması ama B'nin 0'a eşit olmaması gerekiyordu. Buradaki A dediğim değer M ve eksi 3, yani ikisi de. Yani ben burayı x parantezine alırsam şu şekilde olacaktır. Bu forma uydurmam gerekiyor.
M eksi 3x artı n artı 4 eşittir 0. Bak buraya. M mutlaka 3 olması gerekiyor. X'in katsayısı 0 olması için. N artı 4'ün de asla 0'a eşit olmaması gerekiyor. Çözüm kümesi boş küme olması için. N de eksi 4 yani eşit değildir. N de eksi 4'e eşit olmayacak. M3 olacak. N eksi 4 olmayacak deyip Edirne şıkkı cevabımızdır dedim. X çarpı Y kaçtır diyor. Bakın iki tane çift kuvvet, iki tane çift kuvvet sıfıra eşitse bunlar ayrı ayrı sıfıra eşittir. Yani 2x artı y eksi 8 sıfırdır. 2x artı y eşittir 8 diyebilirim. X artı 3y eksi 9 da sıfıra eşittir. X artı 3y eşittir 9 diyebilirim. Buradan çarpımlarını bulacağım. Bunları taraf tarafa artık arkadaşlar çözeceğiz. Mesela 2, ikinci denklemi eksi 2 ile çarparsam burası eksi 2x eksi 6y eşittir eksi 18 oldu. Bu iki denklemi taraf tarafa topladım. Hop. Eksi 5y eşittir eksi 10'dan y eşittir 2 gelecektir. Y'ye 2 burada yazarsam karşıya attım 6, 2x eşittir 6'dan x de eşittir 3 gelecek. 3 ile 2'nin çarpımı ise 6'dır dedim geçtim. 10. sorumuzdayız. Nerede 10. soru? Burada. Evet, buradaki soruyu nasıl çözeceğiz? Burada da yine yok etme yöntemiyle eksi 1 bölü y var, 2 bölü y var. X'i bulmamız için y'yi yok edelim. Yukarıdaki denklemi 2 ile çarparsam bakın 4 bölü x eksi 2 bölü y eşittir 40 bölü 3 gelmiş oldu. Aşağıda da 3 bölü x artı 2 bölü y eşittir eksi 11 ifadesi var. Taraf tarafa topladığımda gitti. 7 bölü x eşittir 40 bölü 3 ile eksi 11'i toplayacağız şimdi. Buradan eksi 33 burası 7 bölü 3 mü geldi? Evet, 7 bölü 3 geldi. 7 bölü 3 olduğu için x'imiz 3'tür dedim arkadaşlar bu sorumuzda da. 11. sorudayız. Denklem sisteminin çözüm kümesi boş küme olduğuna göre m ne olamaz? Şimdi bunu da hatırlayalım. Ax artı by artı c eşittir 0. Bir yerde de dx artı ey artı f eşittir 0 olsun. Çözüm kümesi boş küme ise şu olması gerekiyordu. A'nın D'ye oranı eşittir, B'nin E'ye oranı eşittir ama C'nin F'ye oranı eşit değildir. Çözüm kümesi boş küme için buydu. Çözüm kümesi sonsuz için bu da eşit oluyordu. Üçü de eşit oluyordu. Şimdi biz x'lerin katsayısı gördüğünüz gibi 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 benim.
1 bölü 2'ye eşit olmaması gerekiyor sabit sayıların oranı. Bak buradaki sıfırlara da dikkat. Sıfır olması. Burada eğer sayı olsaydı sola atıp yapacak. Yani m artı 5 bölü 4'e eşit olmayacak. Yani 4 eşit değildir 2m artı 10. Onu bu tarafa attım. Eksi 6 eşit değildir 2m. Her yeri 2'ye böldüm. M eşit değildir eksi 3. 11. sorumuz Bursa şıkkı gelecektir. 12. sorumuzdayız. A ve B gerçek sayıdır. Denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz. Sonsuz elemanlı diyorsa ne yapıyorduk? AX artı BY artı C eşittir 0. DX artı EY artı F eşittir 0'da. A'nın D'ye oranı, B'nin E'ye oranı eşittir C'nin F'ye oranı olması gerekiyordu. Şimdi burada A var, burada 1 var. A'nın 1'e oranı eşittir. Burada 3 var, eksi 6 var. 3'ün eksi 6'ya oranı eşittir. B artı 1'in de A'ya oranına diyeceğiz arkadaşlar bu sorunun çözümü için. Şimdi ilk iki ifadeden A'yı bulabiliriz. A eşittir. Başka yazalım yukarıdaki karışmasın. A eşittir. 3'ü eksi 6'ya böldüğüm zaman eksi 1 bölü 2. A'yı bulduk. Eksi 1 bölü 2. Şimdi buraya geldiğimiz zaman B artı 1'in de A'ya oranı eksi 1 bölü 2 olacakmış. Şu şekilde gelelim. B artı 1 bölü eksi 1 bölü 2 eşittir 3 bölü eksi 6, yani yine eksi 1 bölü 2. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2b artı 2 eşittir. Eksiyle çarparsam 1 bölü 2 olarak gelecek. 2'yi buraya attığım zaman eksi 2 olarak gelecek ve eksi 3 bölü 2. 2b eşittir eksi 3 bölü 2 geldi. B değeri de o zaman her yeri 2'ye bölersem eksi 3 bölü 4'tür dedim. A artı B'yi arıyorum ben. B'de eksi 3 bölü 4'tü. Bu ikisini toplarsam A'yı şöyle yazabilirim arkadaşlar. A 2 ile çarparsam eksi 2 bölü 4'tür. Bu ikisini topladığım zaman eksi 5 bölü 4 ifadesini bulmuş oluyoruz. 13. sorudayız. Biraz şurayı küçültelim. Soruyu tam görelim. Tamam. Aşağıda birbirlerine eş düzgün altıgen ve birbirlerine eş dikdörtgen şeklindeki kartonlardan yapılmış bir sınıf içi etkinlik gösterilmiştir. Şekil 1'de 3 tane düzgün altıgen, 3 tane dikdörtgen üst üste konulduğunda toplam yükseklik 126. Şekil 2'de aynı dik altıgenler 3 tane ve aynı dikdörtgenlerden 2 tane üst üste konulduğunda toplam yükseklik 114 olmaktadır. Şekil 3'te 3. şekilde bu altıgenlerden bir tane ve bu dikdörtgenlerden 2 tane üst üste konulduğunda oluşan yükseklik kaç olur demiş. Tamamen bir denklem sorusu. Şimdi bakın şuradaki yükseklik bu kırmızı, bak 1, 2, 3 kırmızıların hepsi eşit ve kırmızıların uzunluğuna biz ne diyelim? X diyelim. X, X ve X. Sarılar da bizim dikdörtgenlerimiz. Bunlara da gördüğünüz gibi Y diyelim şöyle. Hop, hop, hop. Buna da Y dediğimizde şöyle buradan alalım. Y, Y, Y. 3 tane X'imiz var. 3X artı 3 tane Y'miz var. 3Y. Bu kaça eşitmiş? 126. 3'e bölü verelim her yeri. X artı Y. 3'e böldüğümüz zaman 42. Bunu bulduk. İkinci ifadede yine bakın. Burada yine 3 tane X'imiz var. X, X, X. Y'miz de 1, 2 tane Y'miz var. Yani 3x artı 2y eşittir 114. Bu da bir denklemimiz ve dikkat edersek şu iki denklemi birbirinden çıkartırsak y'yi bulabilirim. Çünkü 3x'ler birbirini götürecek. 3y'den 2y çıktı. Y eşittir 126'dan 114'ü çıkartıvereceğiz arkadaşlar. 6 oradan 6 oradan 12 geldi. Y 12 ise bu denklemden de x'i bulabilirim. 30. Ben neyi arıyorum? X 30'du bak burayı. 30. Y de 12 12'den 2 tane 12 24 30 24 54 yapacaktır. Doğru cevabımız. A, B, C birer gerçek sayıymış. B kaçtır diyor. Bakalım arkadaşlar. Yani burada 3'e 1 falan filan veremiyoruz. Gerçek sayı olduğu için denklemi çözmemiz lazım. Şu iki denklemde her tarafı yani birbirine bölsem B'ler ne olacak? Gidecek. A bölü C eşittir 3 bölü 5. Buradan A'ya karşısındaki 3K, C'ye de karşısındaki 5K diyebilirim. Toplamları kaçmış? 2'ymiş. Yani 8 tane K eşittir 2. K da buradan 2 bölü 8 yani 1 bölü 4. A'yı bulabilirim buradan. A 3 bölü 4 çünkü 3K'ydı A. A'ya A çarpı B'nin 3 bölü 3 olduğunu biliyoruz. A'ya 3 bölü 4 yazarsam çarpı B eşittir 3. 3'ler gitti. B bölü 4 eşittir 1'den B eşittir 4 gelecektir arkadaşlar.
15. sorudayız. 15. soruda ne diyormuş? Yukarıda gösterilen yük taşıma aracına mavi kasalardan 4, yeşil kasalardan 3 tane konulduğunda yük taşıma aracının maksimum yüksekliğine ulaşmıştır. X kaçtır diyor. Şimdi maviler x artı 2'ymiş. 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane x artı 2, 4x artı 8 yapacaktır. 3 tane de yeşil var. 1, 2, 3 tane. 3 ile çarptım ben burayı da 9x eksi 12 yapacaktır. Bu denklemi çözmemizi istiyor bizden. Attım 5x. Attım 20. 5x 20 ise x'imiz 4'tür dedik bu sorunun cevabı içinde. Şimdi buraya geldik. Buradaki 16. sorumuz. Can'ın sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı kız arkadaşlarının sayısının 2 katından 10 eksik. Sibel'in sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı erkek arkadaşlarının sayısının 1 bölü 3'ünden 7 fazladır. Sınıfta x tane kız ve y tane erkek öğrenci olduğuna göre problemin çözümünü veren iki bilinmeyen denklem hangisidir? Güzel bir soru bence. Y tane erkek öğrenci varsa Can'ın sınıftaki erkek arkadaşlarının sayısı kaçtır? Y eksi 1'dir. Kendisini saymayacağız. Bunlar da bu sınıftan sonuçta. Yani y eksi 1 eşittir. Bak ilk denklemi. Kız arkadaşlarının sayısı tüm kızlar 2 katından 10 eksik. Yani 2x eksi 10 diyebiliriz. Birinci denklemimiz bu. Bunu biraz düzenleyelim. Y'yi buraya atalım. Bunu buraya atalım. 9 eşittir 2x eksi y. Bakın varsa şıklarda hemen işaretleyebilirsin. Hatta varmış, Bursa'dır dedim. Tabii şey için de yapalım bunu. Sibel'in sınıftaki kız arkadaşlarının sayısı x tane kız varsa x eksi 1 diyeceğim. Erkek arkadaşlarının sayısının 1 bölü 3'ünden 7 fazladır. Yani y bölü 3 artı 7 dedim. Her yeri 3 ile çarparsam 3x eksi 3. Neden çarpıyorum? Y bölü 3'ü kaybetmek için bölüsünü. Y artı 21 dedik. Buradan da yine devam edersek 3x eksi y eşittir. 23'ü bu tarafa attığım zaman 24 yapacaktır. Gördüğünüz gibi Bursa şıkkı doğru cevabımızdır arkadaşlar.